Arkadaşlar merhaba, Pınar ben geldim. Nasılsınız? Umarım her şey çok çok yolundadır. İnşallah sizin de bugün enerjiniz böyle çok güzel tazelenmiştir. Negatiften arınmışsınızdır. Çok güzel bir gündür sizin için ya da en güzel günlerinizin başlangıcı olsun. Bugün çok hızlı bir açılım yapacağım. O yüzden daha öncesinden kartlarımı karıştırdım. Çünkü böyle enerjim o kadar iyiydi ki o an açmak istedim. Hani karıştırıp kartları ayarlamak istedim. Çünkü şöyle bir açılım geldi içimden. Aklınızdaki kişiye sizi sordum. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizi düşünüyor mu? Güncel enerjisi, şu an ne durumdasınız? En çok onu konuşturacağım. Sonra tabii size de bir söz hakkı <laughs> tanıyacağım. Siz de konuşacaksınız. En sonda size böyle ufak bir açılım yapacağım. Sizin duygularınızı da öğreneceğim. Şimdi hadi bakalım ufak ufak başlayalım mı? En sonda şöyle soru cevap kartlarından size iki soru sorduracağım. Siz ona göre cevabınızı alacaksınız. Şimdi uyumlanın arkadaşlar. Önce bir böyle bir 10 saniye bir uyumlanın, adapte olun. İçinizden böyle geçirin o kişinin ismini. Bu arada ben de bir şeyler içeyim. Oh, tamam, süper. Allah'ım inşallah duymak istediğimiz her şeyi duyarız. Şifa olur bize. Hadi başlayayım mı? Başlıyorum bakalım. Oo arkadaşlar, müjdemi isterim. Şu an yaşadığınız ne yaşıyorsanız ya da ne yaşadığınızın farkında değilseniz artık farkına varın. Arkadaşlar yaşadığınız şey gerçek aşk. Yani şu anda içinde bulunmuş olduğunuz durum, yaşadığınız her şey çok net, çok şeffaf ve gerçek. Bu kişi şu anda sizi çok özlemiş. Eril veya dişil fark etmez. Ayın 8'i, 28'i, 18'i bu tarihler itibariyle bir kopukluk, bir anlaşmazlık yaşamış olabilirsiniz. Bu kişiyle alakalı ama şu an gündeminde size özlem çalıştırıyor arkadaşlar. Size çok özlemiş. Sizinle ilgili duyguları böyle nasıl diyeyim size netleşmeye ya da doruğa ulaşmaya başlamış. Bakalım bakalım devam edelim şimdi neymiş mesele. <laughs> Çok iyi ya. Ay, çok hoşuma gitti. Arkadaşlar neyse anlatayım. Şu an gündemi enerjisinde gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Yani bu kişi şu anda sizin hasretinizden ölüyor olabilir. Araya bir ayrılık girmiş olabilir. Bir anlaşmazlık olabilir. Yani bir yol ayrımında olabilirsiniz ama şu anda bu kişi uykusuz geceler, Depresif bir mod, hayal kırıklığı, yani size böyle çok büyük bir kızgınlığı var bu kişinin. Bu durumu şu anda atlatamamış ama kendi bilinçaltında çok büyük bir aşk var. Yani özlem ve duygu var. Aşkı o kadar gerçek ki yani atlatabilecek gibi değil zaten. Kendi de bunun farkında. Bakalım ne yapacakmış. Birazcık kibir çalıştıracak arkadaşlar. Şu anda böyle nasıl diyeyim size, böyle bir kırıcı, yok edici, böyle size o kadar kızgın ki belki de siz ondan bir adım bekledi. Sizden bir adım bekledi. Siz o adımı atmadınız ya da bir cümle kurdunuz ona, kalbini kırdınız ya da zoruna gitti, kendine yediremedi. Şu anda size çok ciddi bir kibir çalıştırıyor. Başak, Oğlak, Aslan, Boğa burada bu arada. Şu anda diyor ki yani o bana bunu yaptıysa ben de ona bunu yaparım diyor. Böyle hani kin beslemek gibi. Aslında bu duygu o kadar geçici ki boşuna size bu duyguları besliyor. Şu orta kısmında gerçek duygularını aldım arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Bilinçaltında sizinle ilgili gerçekten ne hissettiği var ama şu anda böyle çok ciddi bir kızgınlık var sizinle alakalı. İnanılmaz kızmış. Ama diyor ki ben diyor ne kadar kızgın olsam da, şu an elimi kolumu bağlasam da, sen benim elimi kolumu bağlasan da bizim aramızda çok güçlü bir bağ var. Yani ben biliyorum ki biz bu durumu yine atlatacağız ve yine kavuşacağız. Yani diyor ki arkadaşlar ne olursa olsun aramızda diyor. Bizim yollarımız diyor hep birbirimize çıkar. Ben senden ayrı duramam, sen benden ayrı kalamazsın. Biz yeniden sabırla problemlerimizi çözeriz. Bu süreyi de bu şekilde atlatırız ve yeni bir başlangıç yapar. Hayatımıza kaldığımız yerden devam ederiz diyor bu kişi. Çünkü sen hayatımın kadınısın veya hayatımın adamısın. <laughs> İlahi zamanlama yani sizin lehinize arkadaşlar. Yani şu an beni dinleyen taraf herhangi bir adım atmak istemiyorsa bu kişiyle alakalı bakacağım, size de bakacağım sonra. Doğru yapıyor. Çünkü zaten bu duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet. Yani bu kişi size yaptığı haksızlığın farkına varacak ve size adım atacak. Yani çünkü zaten şu anda her şey sizin lehinize. Yani ortada çözülemeyecek bir problem görmüyorum ben. Çünkü diyor ki affetmek, hoş görmek, bağışlamak. Yani yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine gerek yok diyor. Yani Bu durumu başkaları yüzünden yaşıyor olma ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Bu kişi size çok keskin konuşmuş olabilir, kalbinizi kırmış olabilir, size kırıcı konuşmalarda bulunmuş olabilir ama şu anda kendi netleşmeye başlamış. Çünkü size haksızlık yaptığının farkında. Yani hem kendi haklı çıkmaya çalışıyor ve sizin de haksız olduğunuzu düşünüyor. O yüzden böyle hani iki arada bir derede şu an ne yapacağını bilmiyor. Ama diyor ki ben senin yokluğunu çok güzel deneyimledim, çok güzel tecrübe ettim diyor. Yani yaşananlar diyor benim için çok acı bir tecrübe oldu diyor. Ben diyor senin için savaşmaya hazırım. Yani karşımıza ne kadar engel çıkarsa çıksın bizim aşkımız, sevgimiz, birbirimize olan inancımız, güvenimiz o kadar sonsuz ki diyor. Biz bunu da aşacağız diyor arkadaşlar bu kişi. Bakalım bakalım son bilinçaltı ne diyor? Hadi bakalım yakında 10 gün. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim de çok konuşmaya da gerek yok. Yani siz ruh eşi, ruh ikizisiniz. Büyük ihtimal geleceğiniz birlikte. Yani siz ileride birlik beraberlik içerisinde olursanız her şeyi o sevgiyle, o aşkla geçebilme ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Bu kişi arkadaşlar hayatında başarısız olduğunu düşünüyor. Yani düşünsenize belki de hayatında birçok şeyi mükemmel yaptığını düşünüyordu. Mükemmel yaptığı şeylerin sonu başarısızlıkla sonuçlandı. Bu ilişkinin içindeki görevi de kendini de başarısız görüyor bu kişi. Yani kendini yetersiz görüyor da olabilir. Ayın 7'si, 17'si, 27'si, bir hafta. Yani bu zaman diliminde bu kişiden bir haber alma olasılığınız çok ama çok yüksek. Çünkü yani bilinçaltında tekrardan sizinle birlikte olmak var. Yan yana gelmek var. Akrep, ikizler, yay, kova da burada bu arada. Şu anda bir güç savaşı içerisindesiniz. Yani bu kişi nasıl diyeyim size özgüveni ve cesareti, fiziksel ve manevi gücünü biraz kaybetmiş gibi. Yani kontrolü ele almak istiyor ve sizinle alakalı korkularını yenmek istiyor. Düşündüğü zaman sizinle ilgili bir önünü göremiyor ve zaman zaman bocalıyor olabilir. Yani şu anda aranızda çok ciddi bir güç savaşı var ve diyor ki ama ben diyor özlemini çekiyorum. Artık sana kavuşmak, yokluğa ya da özlemi, o çekilene erişmek istiyorum. Yani vuslat, vuslat kavuşmaktır. Ben sensiz ailemi, hayatımı, evimi kaybetmiş gibiyim. Şu anda tek istediğim seninle tekrardan bir olmak, seninle tekrardan o mutlu günlerimize, şefkatli günlerimize dönmek istiyorum diyor. Yani arkadaşlar pişman bu kişi. Bu kişi pişman. Aslında kendi adım atmak istiyor.
Ama korkuları da var. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar, zaman her şeyin ilacı. Evet bazen evet ama bazen de zaman zaman kaybıdır. Bence bir şeyler için çabuk davranmak gerekir. Çünkü hayat bu. Yani her an ne zaman ne olacağı belli değil. Şimdi biz de şimdi birazcık <laughs> nutuk atacağım. Şimdi biz de bazen kendimiz için en iyi olanı istiyoruz. Hep iyi istiyoruz, şöyle olsun diyoruz. İşte kriterler üretiyoruz, şöyle olsun, böyle olsun. Ama bu kadar iyi isterken bakalım biz o iyiyi hak ediyor muyuz? Biz o kadar mükemmel miyiz? Biz o kadar iyi miyiz ki o iyi bizi bulsun? Yani biraz burada kendimizi de sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şimdi size geçeceğim yavaş yavaş ama ufak da bir açıklama yapacağım. Şimdi YouTube kanalım üzerinden kısa video oluştur bir butonu var. O butondan artık size günlük ya 2 günde bir ya da her gün yapmaya çalışacağım. Günün enerjisiyle, bu arada saçlarımı da boyattım, kızıldı. Doğal rengine geri döndüm. Kimle konuştuğunuzu bilin artık. En azından beni gördüğünüzde belki de daha güçlü bir bağ kurabiliriz. Şu anda da bağımız çok yüksek, kuvvetli. Ama oradan günlük size kısa kısa böyle nasıl diyeyim tavsiyeler, nacizane tavsiyelerde bulunacağım. Günlük enerjimize göre ufak ufak açılımlar gerçekleştireceğim. Hani bugün bu şekilde olmalıyız vesaire gibi. Yani umarım hayatınıza böyle bir nebze de olsun ışık tutabilirim, şifa olurum. Böyle bir karar aldım. Hadi bakalım. Şimdi ne diyorduk? Bu kişinin bilinçaltında siz varsınız. Size adım atmak, yuvasına kavuşmak. Çünkü hani evim sensin olayı var ya, şu anda bu kişinin evi sizsiniz zaten. Sizsiz evsiz gibi yıkık, harabe, dökük. Ama siz ne durumdasınız? O da çok önemli. Biraz da size bakalım. Arkadaşlar siz biraz rahatlamışsınız ya. Bir özgüveniniz gelmiş, bir kendinize gelmişsiniz. Bakalım ne diyorsunuz? Sizi de konuşturalım. Ben artık diyorsunuz sorumluluklarımın farkına vardım. Tamam, seninle çok güzel bir bağımız var, çok güzel bir birlikteliğimiz oldu. Ama artık diyor ben gerçeklerle yüzleştim. Artık kendi başıma hareket etmek istiyorum. Ben sana çok emek verdim. Seninle ilgili çok adımlar attım ama ben artık yeni bir başlangıç istemiyorum. Hayatımla ilgili yeni bir karar aldım. Hayatımla ilgili yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Benim için yeterli mücadeleyi, çabayı göstermediğin için artık sana güvenmiyorum. Güvenimi kazanman da çok mümkün değil. Yenilenme arkadaşlar, kaderinde çok büyük bir hayal kırıklığı var. Beni dinleyen arkadaşlarım. Çok büyük bir hayal kırıklığınız var. Bu hayal kırıklığından dolayı da onunla ilgili hayallerinizi biraz ertelemişsiniz. Durgunluktasınız, pasifliktesiniz. Kendinize zaman ayırıp kendi hayatınıza bakıyorsunuz. Aslında ortada gerçek bir aşk da var ama Nasıl diyeyim size, iyi ve kötüyü ayırt edebilme enerjisinde her iki tarafta değil şu anda. O yüzden siz de artık kendi kabuğunuza çekilip benim kıymetim bilinene kadar ben tekrardan bir adım atmayacağım. Tekrardan kendimi bu olaya, bu birlikteliğe dahil etmeyeceğim. Çünkü ben artık hayallerimin gerçekleşmesini istiyorum. Kendi hayatıma biraz adapte olmak istiyorum ve kendi hayatımı dilediğim gibi yaşamak istiyorum diyorsunuz. Ne güzel. Beni dinleyen taraf biraz nasıl diyeyim size, ruhsal yolculuğa başlamış kendiyle alakalı. Kendi öz değerinin farkına varmış. Bu çok güzel bir şey. Çünkü kendi özdeğerimizin farkında olursak bu hayatta daha az hata yaparız. Çünkü bazen insanlara kendimizden çok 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 daha fazla da değer veriyoruz ve önceliklerimizi şaşırıyoruz. Lütfen siz de hayatınızdaki önceliklerinizin yerini belirleyin ve bunları bir an olsun aklınızdan çıkarmayın. Şimdi konuşturalım mı kartları? Size karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Diyor ki, geçmişte olanlardan dolayı sana güvenmek istesem de güvenemiyorum. Ona bir hayal kırıklığı yaşattığınız için ya da bir adım bekliyordu sizden. Onu gerçekleştirmediğiniz için diyorum ya, size şu an kızgınlık çalıştırıyor, bir öfkesi var. Diyor ki ne olur üzerime gelme. Hayatım zaten çok zor. Bari sen kolaylaştır. İşte burada eyvah. <laughs> Aman Allah'ım, yine de bozmayacağım. Burada yine sizden bekliyor arkadaşlar. Lütfen siz dediğim gibi kendi hayatınıza adapte olmaya devam edin. Son bir tane daha çekiyorum. Sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Demek ki o da size birçok konuda yalan söylemiş. Şu anda da acı çekiyor. Çeksin, yalancının mumu yatsıya kadar yanar, değil mi? Çok yalan söylemek iyi bir şey değil. Hadi bakalım. Şimdi siz ne diyorsunuz? Biraz da sizi konuşturalım. Ben seni sevdiğim gibi kimseye sevmedim, sevemedim, bunu bilesin diyorsunuz. Bana artık maske takıp yalan söylemeyi bırak. Çok güzel, farkındasınız. Bana yalan söyleyerek en çok kendine kötülük ettiğinin farkında mısın? İki tarafta aslında her şeyin bilinçaltında farkında. Bazı yalanlar ortaya çıkmış olma ihtimali çok ama çok yüksek. Ama bu ilişki gerçek bir ilişki, bu gerçek bir aşk, duygular gerçek. Çözümlenemeyecek bir durum yok. Tabii ki kişi öz değerini, özgüvenini kazanırsa, çünkü beni dinleyen tarafa çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış güvenle alakalı. O yüzden de biraz zorlu bir süreç. Bu arada yay, balık, onları da unutmayayım. Şimdi hadi dileğinizi dileyin. Nazarlık bir video oldu bence bu. <laughs> Sağımda solumda her yeri yıkıyorum ama dedim ya, enerjim bugün biraz çok yüksek. O yüzden bu şekilde atmak isterim. Umarım size de geçer. Çok güzel zamanlarınızın başlangıcı olur. Hadi Tutun dileğinizi arkadaşlar. Geliyor. Yakında netleşecekmiş arkadaşlar. Ne istiyorsanız bu durum çok kısa bir süre içerisinde netleşiyor. Hadi bir tane daha. Sonra bir de enerji kartlarımdan bir enerji kartı çekeceğim. Hadi geliyor. Evet çıksın. Bunda zamana ihtiyacı varmış arkadaşlar. Tevekkül edelim arkadaşlar. Zaman her şeyin ilacı. Aynı zamanda da zaman zaman kaybı. Bunu da unutmayalım. Şimdi hadi bir de enerji kartlarımızdan açalım bugün. Mor demek para demek. Size bol bol para gelsin. <laughs> Hadi bakalım. Günün enerjisi bize ne diyor? Okuyorum. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Dediğim gibi arkadaşlar, diyorum ya kimseye zaman en değerli şey. Kimsenin zamanınızı boşuna hediye etmeyin. İleride keşke demeyin. Çünkü sevgi de israf edilebilir. O yüzden sevginizi nasıl diyeyim size, sağlıklı şeylere sunun. Yani ne bileyim, bir kahve içmeyi çok sevebilirsiniz. Onu sevmeye devam edin ama sevmemeniz gereken şeylerde